Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir Java sorusu çözeceğiz. Ne ile alakalı olacak derseniz kelime tahmini oyunu, yani kelime oyunu oynayacağız. Asıl mantığımız şu: sistem ona kadar random bir sayı girecek. Tabii ki biz bunu bilmeyeceğiz. Ve bize 3 hak verecek. 3 hak içerisinde, yani 3 giriş içerisinde bunu bulmamızı sağlayacak. Ve girdiğimiz sayıya göre de o sayıya, yani random sayıya yakın mıyız, değil miyiz? Bize onunla alakalı ipuçları verecek. Sayımız 5 mesela. Biz 2 girdik. Diyecek ki bize daha büyük düşün. 4 girdik, daha büyük düşün. Atıyorum 7 girdik, daha küçük düşün gibi mesela. Bu tarz dönüşler verecek. Öncelikle söylediğim gibi biz kullanıcı olarak bu sayıları giriş yapacağımız için bizim bir scanner oluşturmamız gerekiyor. Daha sonra ben random bir sayı atamak istiyorum, değil mi? Random class'ını çağırırsam new random diyorum ve bir integer sayı oluşturuyorum. Integer random sayı. Şimdi bu random sayının kaça kadar devam etmesi gerektiğini burada göstereceğim. Next int parantez içine 10 yazarsam sayı 0 ile 10 arası random olacaktır diyelim. Çok düzgün bir cümle olmadı ancak ne olduğu belli, ne demek istediğim belli. Ben sonuçta bir döngü kullanacağım. Ben while döngüsü kullanmak istiyorum ve bu döngüde bir sayacımın olması lazım. 3 hakkım var çünkü. Yani 3'e kadar gitmem lazım. Bu yüzden klasik bizim integer count oluşturuyorum. 0 oluşturdum. Bir de ben şöyle bir şey istiyorum. Her hak kullandığımda, her giriş yaptığımda kalan hakkımı görmek istiyorum. Yani düşsün. Bir de bir düşüş olsun. 2 hakkın kaldı, 1 hakkın kaldı gibi. Mesela bunu da integer count 2 diyelim. Bu da 2'den başlasın. 2, 1, 0 gibisinden bir iniş işlemi olsun. Şimdi bir while döngüsü oluşturalım. Kaça kadar istiyorduk biz arkadaşlar? Count küçüktür 3. 3'e kadar 3 hakkım. Yani 0'dan başlıyor. 0, 1, 2. 3 hak. 0, 1, 2. 3'e eşit değil. Böyle bir şey yapmak istedim. Daha sonra bana her denemede, yani her girişte bir tahmin giriniz yazdırsın istiyorum. Yani 3 kere bilemezsem 3 kez bunu yazdırsın istiyorum. Bu yüzden tahmin giriniz şeyini de, kodunu da while döngüsünün içerisine yazmam lazım. Ben burayı eleni sildim. Direkt girdiği karşısına yapmak istiyorum. Integer tahmin eşittir sc.nextInt. Bu aşamada, yani 19. satırda biz artık elimizle bir girdi yapacağız. Kendimiz yazacağız.
Daha sonra geldik koşul işlemlerine. If tahmin ettiğim sayı random sayıdan küçükse ne demem lazım? Ben bir sayı tahmin ettim ama random sayı daha büyük. Daha büyük düşün diyelim şöyle. Böyle bir şey verelim ve diyelim ki if, gerçi iç içe yapacağız. Bunu içine yazmamız gerekiyor. Bu ihtimalin içerisinde bunu değerlendireceğiz. Count 2 eşittir 0 ise, 0'a eşitse bize sadece hakkın kalmadı desin. Yani ekranda 0 hakkın kaldı gibi bir şey görmek istemiyorum ben. Count 0'a eşitse, yani hakkımız kalmadıysa bana hakkın kalmadı yazsın. 0 hakkın kaldı yazmasın. Ama 0'a eşit değilse, yani 1 ise 2 ise ben şunu yazdırmasını istiyorum. Count 2, yani işte şu kadar boşluğumu koydum. Hakkın kaldı. Burada karşıma çıkacak kaç adet hakkım kaldığını görüyorum eğer sıfırın dışındaysa. Devam edelim. Bu hangi ihtimalimizde? Tahmin random sayıdan küçükse. Şimdi biz iç içe loop'umuzu yaptık burada. Dışarıdaki asıl if'in dışarısına çıkıyorum. Bakın, parantezlerden takip edin mutlaka. Else if dedim. Yani if devam ediyor. Else if dedim. Buraya da tahmin büyükse random sayıdan, yani random sayımız 7. Ben 9 tahmin ettim. Bana söylemesini istediğim durum şu. Daha küçük düşün diyelim. Daha sonra aynı işlemi bunun içerisinde yapıyorum. İç içe if'ten devam ediyorum. Aynı işlemi bunun içerisinde de yapıyorum. Daha sonra bu else işlemimizi de yaptıktan sonra bakın, ben yine else if'in dışına geldim. Asıl if bloğumun, yani şu içerideki değil de asıl if bloğumun dışına geldim. Sakın karıştırmayın. Buradaki else, buradaki else if'i, yani şuradaki if'i karşılayan bir else değil. Bu yüzden parantezleri iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın, buradaki else içerideki if'in else'i. Biz şimdi genel olarak bu if ve bu else if için bir else create edeceğiz. Bakın, parantezin dışındayım. Else diyorum, diyemedim. Else dedim. System out print else durumu hangi durum oluyor sizce? Sayı ya tahminimiz ya random sayıdan küçük olur Tahminimiz ya random sayıdan büyük olur ya da eşit olur. Yani biliriz. Artık random sayıyı bilmiş oluruz. Bu yüzden yukarıdaki ihtimaller dışında diyorum. Else diyorum yani. Bildin diyorum. Ve bizi döngüden atsın. İster birincisinde bilelim, ister ikincisinde. Bizi her türlü döngüden atsın istiyorum. Else'imizi de koyduk. Ben de buraya diyorum ki, şuna parantez açalım. Ben buraya diyorum ki şimdi asıl tüm if'lerin içerisinden çıktım. While döngüme geri geldim. Şimdi asıl önemli şeyim burada. Benim neyimin artması lazım her işlemden sonra? Bir şeyin artması lazım. Count'un artması lazım. Birinci hakkımı kullandım, ikinci hakkımı kullandım gibi. Count'u benim arttırmam gerekiyor ki sıfırıncı hak, birinci hak, ikinci hak. Sonra dursun. Mantık bu, arttırıyorum ki bu artsın her döngüde. Ve üçüncü hakta artık hani bilememiş olalım ve bitsin. Benim bir şey de düşürmem lazım. 2'den düşmesi lazım değil mi? Hakkım. Her döngüde, her dönüşte hakkımın azalması lazım. Bunu da böyle düşürmüş oluyorum. En aşağıya da yani while döngüsünün sonuna da main metodumuzun içine de system out print random sayı eşittir random sayı diyorum. Gelin bunu run yapalım. Tahmin giriniz. Mesela 5 girelim. Daha küçük düşün. 2 hakkımız kaldı. Şimdi kasıtlı olarak yanlış gireceğim. Daha yüksek gireceğim. 8. Bakın bir hakkım kaldı. 9. Hakkın kalmadı. Random sayı 4 mesela. Devam edelim. 5. Daha küçük düşün. 2. Daha büyük düşün. 3 veya 4. Ben 3 demek istiyorum. Daha büyük düşün dedi. Random sayı 4'müş. Bilene kadar devam. Bir daha run yapalım. Farkındaysanız 3 kere girebiliyorum. Çünkü count'u burada arttırdığım için count her defasında artıyor. Her bilemediğimde count artıyor. Count 2 azalıyor. Her defasında artıyor ve count 2'ye eşit olduğunda hakkım kalmamış oluyor. Tahmin girelim 3. Daha büyük düşün 6. Mesela bildim. Bakın farkındaysanız bildim, bildin yazdı. Random sayıyı yazdırdı ve break işlemiyle farkındaysanız bitti. Bir hakkımın daha kalması önemli değil. Çünkü hakkım bitti. Yani bildim. Soruyu bildiğim için bir tahmin daha yapmama gerek yok. Deneyelim 9. Daha küçük düşün 5. Daha küçük düşün 3. Bilemedim 2'ymiş.
Evet, yani mantık bu. Bir şeyi azaltıp bir şeyi arttırmanız gerekiyor. While döngüsünde önemli olan bu zaten. Count'u arttırdığımızda az hakkımız kaldığı için her defasında count 2'yi de azaltmak zorundayız. Bunu da en sonda böyle belirtebilirsiniz. İşlemler bittikten sonra arttırma ve azaltma işlemlerini yapsın. Yani bütün koşulları göz önünde bulundursun. Daha sonra arttırma ve azaltma işlemlerini yapsın. Bunu böyle oynayabilirsiniz. Gerekirse isterseniz buradaki count'u arttırıp azaltabilirsiniz. Tabii buna eş değer olarak count 2'yi de hakkınızı da arttırıp azaltmanız gerekiyor. Bu da bizim sıcak soğuk, yani bu daha büyük düşün kısmına sıcak, yani sıcak soğuk gibi şeyler yazabilirsiniz. Bu biraz daha farklı oldu. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.